Efendim şimdi kısaca bayramlardan anlatmak arzu ediyorum. Bayram nedir bayram bir defa? Bayram bir umumun sevincidir. Bayram tatlı bir sevinçtir. Derin ızdırapların yaşandığı, iniş ve çıkışlarla dolu bir hayatın içindeki bayramlar, İslam kardeşin gönülden idrak edildiği rahmet ve surur günleridir. Huzur ve sevinç günleridir. Bak bayramlar bir fedakârlıktan sonra gelir. Senin ortasında gelişigüzel bir bayram yoktur. Hatta manasız sevinenler için deliye her gün bayram diye bir darb-ı mesel de vardır. Demek ki bayram nedir? Niye bayram yapıyoruz? Bunu idrak içinde bulunabilmek. Bir Ramazan bayramı geçirdik. Niçin arkadan bayram veriliyor? Demek ki bir takva hayatının, bir riyazat halinde gelen, helalin riyazat halinde olduğu bir ayın neticesinde bir bayram veriliyor. İbadetlerde yoğunlaşılıyor, muamelatta yoğunlaşıyor, güzel ahlakta yoğunlaşılıyor. Riyazi bir hayat yaşanıyor. Helaller bile asgaride kullanılıyor, daima bir infak halinde olmuş oluyor. Arkadan Cenab-ı bir bayram ikram ediyor. Hatta o gün oruç tutmak da yasaklanıyor. Çünkü bir sevinç günü olmuş oluyor. Tabi bu bir ibret, bu takva hayatın devam etmesi. Nasıl ticaret ehli muayyen zamanlarda ticaretin yoğunlaşır, bereketli zamanlardır. Bir bahçıvan bahar mevsimi gelmeden yoğunlaşır ki arazisi mümbit hale gelsin. Bir sporcu kamplara çekilir musabakaya girmek için. Kendisini ihtilattan, toplumdan men eder. Bütün gücünü o sporda kullanacağı uzvuna verir. Cenab-ı Hak bu Ramazan'ı bizim ruhani hayatımızı inkişaf edecek ve bu ruhani hayatla devam edeceğiz. Bir mektep Ramazan-ı Şerif. Onun bir şehadetnamesi olarak bir Ramazan bayramı Cenab-ı Hak ikram ediyor. Kurban bayramı da ikinci bayram Kurban bayramı, ismi kurban zaten. İsmi kurban, fedakârlık. Yani niye Cenab-ı Hak bir koç indirdi? Niye kurban kesiyoruz? Nedir bu bayramın hakikati?
Cenab-ı Hak bu koçu niye indirdi? Niye koyunu yarattı Cenab-ı Hak? Demek ki görüyoruz ki bunlar bir fedakârlık yaşanacak. Bu fedakârlık neticesinde Cenab-ı Hakk'ın ayrı ayrı mükafatları. Dolayısıyla bugünlerde kardeşlik de artacak. Kur'an'ı ifade ede bünyanın mersu üst üste konan bir kerpiçler gibi olacak müminler. Diğer taraftan bu kardeşlik yaşanacak. Mazlumun sessiz ahları sükûnete erdirilecek. Yalnızların yanı başında olunacak. Onların mahzun gönüllerine bir bayram tebessüm ettirilecek. İşte o zaman garip gönüller yükselen hayır dualarının en yüce dost huzuruna çıkabilmek. Yani dost ile bayram yapabilmek, yani Cenab-ı Hak ile. Ramazan bayramı takva ile yaşanan bir ayın sonunda ikram ediliyor bizlere. Kurban ise mal ve candan fedakârlık manası taşıdığından Allah'a yaklaşmanın en mühim vasıtalarından dostluk şuurunu hatırlatıyor. Nereden geldi bu kurban? Hangi sebeple geldi? Bunu düşündürmesi lazım. Demek kurban merhamet, fedakârlık, tevekkül, teslimiyet eğitimin yapıldığı bir mevsim, bir dostluk talimi. İbrahim Aleyhisselam'dan bir hatıra bize bu koyun. Onun için Mevlana diyor ki, bu diyor bir kasaplık günü değil diyor. Bir et, kebap yapma zamanı da değil diyor. Bu diyor sen kurbanın hakikatine er diyor. Keçinin diyor gölgesine diyor aldanma diyor. Keçinin diyor gölgesini kurban etme diyor. İbrahim Aleyhisselam kurban ona geldi. Putperest bir kavmin hiç yılmadan tevhidi büyük fedakâr tebliğ etti. İkincisi canını, malını, evladını hak yolunda cömertçe bezletti, cömertçe harcadı ve Halilullah Allah dostu oldu. Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'ı Halil yani dost seçtiğinde melekler ya Rabbi de İbrahim'in canı var. Canı çok kıymetli. Malı var, mal kıymetlidir insanda. Evlat var, evlat kıymetlidir. Peki bu üç tane gönlünde dünyaya ait bir şey taşırken bu nasıl dost olabilir demişlerdi. Allah Teala da onları üç yerde onu itirazsız, yani İbrahim Aleyhisselam itirazsız teslimiyetini meleklere gösterdi. İbrahim Aleyhisselam tevhidi koruma, tevhidi müdafaa için Nemrut tarafından ateşe atılmaya mahkum edildi.
Atılacağı zaman melekler izin, melekler geldiler. İbrahim dediler, bana ihtiyacın var mı dediler. Bize ihtiyacın var mı? İbrahim Aleyhisselam yok dedi. Ateşe yakma gücünü veren Allah'tır. Yaktıran Allah'tır, söndürecek yine Allah'tır. Allah ne güzel vekildir dedi. Ve bir mancınığın içinde Nemrut oturtturdu. İbrahim Aleyhisselam yüzü kırışmadı. Cenab-ı Hakk'a büyük o dostluğun teslimiyet içindeydi. Mancınık atıldı ateşin ortasına, dağ gibi ateşin ortasına. Cenab-ı Hak ateşe, ateş serin ve selamet ol İbrahim'e dedi. Birdenbire ateş gülistan'a döndü. Yani İbrahim Aleyhisselam canını verdi, can buldu. Canını verdi, dostluğa kavuştu. Ya Rabbi, İbrahim'in malı var yani mal daima bir sığınak, barınak. Onu Cenab-ı Hak Cebrail geldi, bu koyunları bana satar mısın? Benim değil dedi. Kimin dedi? Rabbimin dedi. Fakat sen üç sefer zikret, o zikrin ben bir heyecanı, bunun ücreti senin zikretmendir. Hepsini sana vereyim dedi. Cebrail insan kılığında geldi. Üç sefer zikret, al git dedi, hepsi senin dedi. Ben meleğim dedi, ben nasıl alıp götürürüm dedi. Sen meleksen dedi, ben de dedi, Halilim, Cenab-ı Hakk'ın dostuyum dedi. Verdiğim sözden dönmem dedi. İlk vakıf bu şekilde kuruldu. Bu koyunlar İbrahim'e vakfetti. İlk vakıf bu şekilde kurulmuş oldu. En son bir oğlu kaldı. İsmail Aleyhisselam. Onu çok seviyordu. Belki 9-10 yaşlarındaydı. Çok sevimliydi ve çok güzeldi. Daha evvel İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi dedi, bir erkek çocuğumu sana kurban ederim dedi. Yine Cenab-ı Hak Tevriye günü, Arife günü, bayram birinci günü İbrahim dedi, böyle böyle söz vermiştin dedi. İbrahim Aleyhisselam Hacer validemize gitti annesine. Oğlun dedi süsle dedi, guslettir dedi. Ne yapacaksın dedi, bir dostuma götüreceğim dedi. Bir dedi bıçak da ver dedi. Ne yapacaksın? Dostuma kurban keseceğim dedi. Tabii Hacer zannetti herhangi bir hayvan kesecek şeye. Öyle baba oğul giderlerken şeytan geldi, İblis. Ey dedi, İbrahim dedi, ihtiyar dedi. Bak dedi, seni şeytan kandırdı dedi. Oğlunu keser mi insan dedi. İsmail Aleyhisselam, bak çocuk dedi, baban seni kesmeye götürüyor dedi. İkisi de taşladılar. Şeytan taşlama oradan geldi. Tabi Cenab-ı Hak bize her zaman şeytan taşlamayı bildiriyor. Euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz. Neyle taşlayacağız? Ameli salihlerle taşlayacağız. Eğer ameli seyyiyelerle iştigal edersek şeytan bizi taşlamış oluyor.
Velhasıl bu şey yerine kadar gittiler beraber, baba oğul. Bu kurban kesme yerine. Ayet-i kerimede nihayet her ikisi de Allah'ın emrine boyun eğip İbrahim onu kurban etmek için yüzüstü yere yatırınca biz ona şöyle seslendik, Cenab-ı Hak bildiriyor. Ey İbrahim dedik. Gördün rüyanın hükmünü yerine getirdin. Şüphesiz biz iyilik yapanları, ameli salih yapanları böyle mükafatlandırırız. Kurban geliyor. Koyun geliyor. Şüphe bu apaçık ve zor bir imtihandı. Şimdi maldan verdi bir imtihan, candan verdi bir imtihan, evlattan verdi kendi devam eden bir parçası. Bu açık bir imtihandır. Biz İbrahim'e büyük bir kurban vererek onu İsmail'i kurban olmaktan kurtardık Cenab-ı Hak buyuruyor. Sonradan gelenler arasında onu güzel bir ad bıraktık. Bakın tehiyyatı okuyoruz, selam vermeden evvel İbrahim Aleyhisselam'a da salavat gönderiyoruz. Cenab-ı Hak dost olmanın mükafatını ne güzel bize tebliğ etmiş oluyor. Biz İbrahim'e selam olsun dedik. Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam yaptığı bu dostluktan dolayı selam olsun. Biz ameli salih işten böyle mükafatlandırırız. Çünkü o mümin kullarımızdandır buyuruyor. Demek ki Cenab-ı Hak bizden de dostluk istiyor. Demek Kurban Bayramı bize bu dostluğu hatırlatmak lazım. O için <laughs> Mevlana diyor ki, sen diyor keçinin diyor gönlünü kurban etme diyor. Bunun diyor kurbanın hakikatine var diyor. Kurban diyor bir dostun neticesinde gelmiştir diyor. Velhasıl bu bayram yaşanacak. Demek ki bir kurban edilirken bunlar hatırlanacak. Cenab-ı Hak niye bir kurban kesmemizi bize nasıl bir tefekküre varacağız? Bunun için düşünün bütün amellerin hem zahiri olduğu gibi hem de bir de batını vardır. İç yapısı vardır. Onun için zahir ile batın bir ahenk içinde olması tavsiye edilmektedir. Yani bütün ibadetler, muamelat kalp ve beden ahengi içinde yapılması şarttır. Zira Cenab-ı Hak buyuruyor, kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşır ancak sizin takvanızdır. Allah'a olan yakınlığınızdır. Mühim olan kurbanda ihlastır.
Yine ayet-i kerimede Hac suresinde sizi hidayete erdirdiğinden dolayı Allah'ı çok azametli tanıyın buyuruyor Cenab-ı Hak. O sizi bir hidayete erdirdi. Ve ondan sonra bu hayvanınız böyle sizin istifadenize verdi. Ondan sonra Peygamber Efendimiz müminleri müjdele buyuruyor. Bu güzel davrananları müjdele buyuruluyor. Yani kurban ibadetinin özünü unutup da sadece şekliyle meşgul olmamak icap eder. De bunun gibi yine buyuruluyor, namazın hakikatine er. İşin hendesi yani beden eğitimi hareketlerinde kalma buyuruyor. Secde et ve yaklaş buyuruluyor. Cenab-ı Hak'la bir mülakat. Orada bir Fatiha'yı okuyorsun. Fatiha'yı hayatımıza geçirmemiz lazım. Namaz, müminin maddi ve manevi ihtiyaçlarını Cenab-ı Hakk'a arz etmesidir. Benlikten kurtulacak, ondan isteyecektir. Yine buyuruyor, orucun hakikatine er buyuruluyor. Oruç kuru bir perhiz içine, kuru bir açlık içine kalma buyuruluyor. Yani sana ikram edilmiş nimetlerin kadrini düşün. Senden daha aşağı durumda sev, bunları asla unutma. Efendimiz buyuruyor ki, hayat şartları sizinkinden daha aşağı olanlara bakınız, sizden daha iyi olanlara bakmayınız. Cenab-ı Hakk'a şükredebilmek için. Cenab-ı Varlık veri ayrı bir imtihandır. Yokluk ayrı bir imtihandır. İhtirastan, hasetten de kurtulmamız için kendimizden aşağısına bakmamız zaruri. Yine Efendimiz kim dini hususta kendine üstün olana bakıp da, yani takva sahibi, ona tabi olur. Dünyası hususunda kendinden aşağı olana maddi bakıp da Allah'ın kendine vermiş olduğu üstünlüğe hamd ederse Allah onu şükredici ve sabredici olarak yazar. Demek hayatın her şeyinde kul ihtiras bir şey değişmiyor zaten. Haset olmayacak. Demek ki haline devamlı kul şükredecek. Ya Rabbi benden çok da aşağıdaları var. Hatta kendinden madde aşağıda olanlara ikram edecek. Yine buyuruluyor Mevlana, haccın diyor hakikatine er diyor. Bu mukaddes yolculuğu diyor, bir diyor seyahat diyor, bir gezinti sanma diyor. Bak diyor burada refes yok, fısk yok, cidal yok. Yani şehevi arzular yok. Fıskı fucur münakaşa yasaklanmış. Laubali hareketler de yok. Yani bu şeyi hayatın boyunca devam ettir diyor. Buradan aldığın o terbiyeyi, haçtan aldığın terbiyeyle. Çünkü ilk cidal Allah ile şeytan arasında başladı. Adem'e secde et dedi, ben ondan üstünüm dedi. Cenab-ı Hak sen mi üstünsün, o mu üstün diye sormadık, secde et dedi.
Hacda şeytan taşlanır. Tabi bunu mümin kimse hayatın her safhasında o amel-i salih'in şeytanın taşlama telkin edilmektedir. Yine Mevlana buyuruyor, zekat, infak ve sadakanın hakikatine er buyuruyor. Senin malın üzerine halini arz edene, halini arz edemeyenin hakkını var. Onların hakkını taşıyorsun. Yine buyuruyor, iffetleri dolayısıyla zengin zannedip kenarda bırakanları sen ara onları bul diyor. Sen onun simalarından tanırsın buyuruyor. Çünkü onlar diyor yüzsüzlük ederek insanlardan bir şey istemezler diyor. Sen ona git bul diyor. Sonra simalarından tanırsın diyor. Tabii kalp bir röntgen halinde olacak ki simasından tanıyacak. Kurbanın hakikatine er buyuruyor. Onu da kasaplık günleri, et bayramı zannetme diyor. Kurban malı, canı ve evladı velhâsıl Allah'ın bütün verdiği nimetleri onun dostluğu da vasıta kılmaktır. Şimdi bir insan, bir çok sevdiği bir insana, bir dostuna en güzel hediyeyi göndermek ister. Çünkü ayet-i kerimede o kadar mallarıyla canını cennet satın aldılar buyuruyor. İnsanın sığındığı maldır, sığındığı candır. Kurban kesmenin asıl maksat Allah'a teslimine, takva ile kulluk edilmesine gönüllerin bir huzurlu olmasıdır. Bir bu Ramazan bayramı yaşanacak, bir takva hayatı yaşanacak. Bir kurban bayramı hayatı yaşanacak, bir fedakârlık yaşanacak. Bunun arkasından bir son nefes bayramı gelecek. Yusuf Aleyhisselam'ın duası teveffeni müslüman ve elhikni bis salihin. Elham Cenab-ı Hak bizi Müslüman olarak dünyaya getirdi. Fakat Müslüman olarak ölmemize bizim Cenab-ı Hak garanti vermiyor. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, yaşarsanız, yaşatırsanız Allah da size yardım eder, ayağınızı kaydırmaz buyuruyor. Bu son nefes bayramına hazırlanabilmek. O da son nefes bir sefere mahsus. Cenab-ı Hak ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn, ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Cenab-ı Hak da bu can vermek en zor anı. Bir koyun keserken görüyoruz nasıl bir koyun can veriyor. Aynı şekilde biz de bir can vereceğiz. Cenab-ı Hak sadece buyuruyor ki bir müjde ve Rabbim Allah'tır deyip, yani Allah rızasını hayat boyunca arayanlar, Allah rızası istikametinde gidenler. Sümmestakamu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhani izinde yürüyenler, el mer'u me'a men ahabbe, sevdiğiyle beraberdir. Onlar melekler iner, korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaad ettiği cennetlerde sevinin derler. Bu üç yerde olacak. Bir son nefeste olacak. İnsanın en zor anı. İkinci kabirde olacak, kabire girdiği zaman o da bir gariplik, bir gurbet yolculuğu. Bütün alakaların kopuyor, tek bir yolculuğa çıkıyorsun. Yine o zaman melekler gelecek, korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaad ettiği cennet sevinin diyecektir.
Üçüncü kıyamet sayhaten vahide, büyük bir gürültüyle kalkılacak kabirlerden. Çok korkunç bir hadise. Yerler ayrı yer, gök ayrı yer olacak. Yine orada melekler gelecek, korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetler sevindi. Ahiret çok uzun bir zaman kimine göre. Bir takım ahval bildiriliyor. Orada da bir bayram, lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlar üzülmeyeceklerdir, korkmayacak. Kimler? Bu dünyadayken Cenab-ı Hakk'a dost olanlar. Kur'an'la hayatını istikametlendirenler. Tabii ondan sonra yine kâfi değil, şefaat var. Efendimiz şefaate nail olma, şefaat-i uzma. O şefaate nail olabilmek, o şefaatin içine girebilmek. Yine müminler cehenneme gidecekler olacak. Yine onlar da Efendimiz şefaatiyle çıkacaklar. Bir bayram da o. Son nefes bayramı, kıyamet bayramı, şefaat bayramı. Velhâsıl önümüzde inşallah Cenab-ı Hak bir takva üzerine bir ömrümüz olur. Fedâkârlık üzerine bir hayatımız olur. Cenab-ı Hak son nefesten itibaren bu bayramları devam ettirir inşallah cümlemizi. Duamızın kabulü niyazıyla Lillahi Teala'l Fatiha.